Gir şuraya.
Pusu mu kurdunuz lan?
Gir şuraya gir. Hayat memat meselesi bu, gir.
Ne tür bir oyunun peşindesin anlamadım. Yaşlı başlı adamsın, elimde kalırsın.
Ramazan. Bana güvenmediğini biliyorum. E, haklısın. Arkadaşlarını dövdüm. Çavuştan rüşvet aldım. Ama bunu yapamam. Şurama geldi şart olsun. Koca devletin adamının öldürülmesine göz yummam ben Ramazan. Ben bunca yıl bu devletin ekmeğini yedim.
Ya ne diyeceksen açık söyle.
Savcı Ömer öldürecekler. Bu gece.
Ben de o Ekrem Öztürk'ü yeniden hapse tıkmazsam var ya, diplomamı yırtacağım. Aa.
Neyin var Ebru?
Ayşe! Ayşe fren tutmuyor. Ah!
Savcı Ömer! Dokunmayın lan savcıya! Gel lan buraya. Kalk! Sen devletin savcısını mı öldürecektin lan?
Allah'ını seversen yapma abi.
Allah'ın adını ağzına alma!
Teslim ol! At bıçağını! Teslim ol!
Ebru? Ebru? Ebru iyi misin? İyi misin?
İndirin silahları. İndirin dedim. Alın bunları da.
Sağ ol Ramazan. Bundan sonra sana bir can borcum var.
Sen bu adamların kimin koğuşundan olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sana söyledim Savcı Ömer. Burası Ovacık cezaevi. Burası kahpeliğin kitabının yazıldığı yer. Çavuş seni o kitabın en başına yazmış. O kalemin kırılması lazım.
O kalem çoktan kırıldı.
Az önce adam yaraladın. Cezam ne olacak? Münferide mi atacaksın, avluya mı kelepçeleyeceksin?
Bu seferlik iltimas geçeceğim. Hadi sen de koğuşuna dön.
O bıçağı yanından ayırma. Unutma. Artık senin de bir düşmanın var.
Sıksana lan. Sıksana. Çeksene lan tetiği.
Ee? Lan! Sen beni bitirmeye yemin mi ettin? Hemen döneceksin o pavyona. Para aldım lan ben, para!
Öldürsene lan beni. Öldür lan öldür de kurtulayım lan öldür.
Nerede kaldı bu kız? Ben gidip bir bakayım.
Sen zahmet etme baba. Zaten buraları iyi bilmiyorsun. Ben bakarım şimdi.
Aklım kalır benim oğlum, ben ne yapacağım burada?
Sen al Zefe'nin yanına kahveye git. Ben sana haber veririm. Baba, bir yerlerde oturuyordur. Ben bulur getiririm onu.
Öyle olsun Elmas, hadi.
Babanı da. Pavyon basıp seni alan o lavuğu da gebertirim lan!
Senin o lavuk dediğin adam senden bin kat daha erkek.
Ee?
Nerede bu kız? Neredesin Halil?
Öldün mü lan? Öldün mü lan? Öldün mü lan?
Ali! Öldün mü lan?
Sen nereden buldun lan burayı? Alin, Alin iyi misin? Ulan erkek müsveddesi. El kadar kıza silah mı çektin lan sen? Senin anan yok mu lan? Senin bacın yok mu lan? İnsan satılır mı lan?
Elmas.
Kadın satılır mı lan?
Elmas. Elmas dur. Dur yalvarırım dur Elmas. Bak. Bak Sevda gelecek. Kızına kavuşacaksın. Yapma lütfen. Yapma lütfen Elmas dur. Elmas dur lütfen.
Kalk lan.
Halin. Halin iyi misin?
İyiyim. Sen iyi misin?
Ayağını incitmişsin. Gel buraya.
Elmas. Ben bunların olacağını bildiğim için, seni belaya sokmak istemediğim için gideceğim dedim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Keşke inanabilsem geçmişimden korkmayacağına. Hep yanımda olacağına.
Yeter ki kaçıp gitme Halin. Ben geçmişinle de savaşırım. Seninle bir gelecek içinde. Yeter ki gitme.
Elmas. Yıldız kaydı.
Nerede kaldı lan bunlar?
Kolay mı çavuş? Adamı öldürecekler en nihayetinde. Bazısı oluyor saatlerce debeleniyor. Bazısı oluyor tam öldü zannediyorsun. Lök diye açılıveriyor gözleri. Bazısı oluyor ölmüyor. Ama ağlıyor çavuş. Hüngür hüngür ağlıyor.
Senin kafiyene ben ne akseli. Oğlum ne yapacaklar? Bıçağı sokup iki çevirecekler.
Öyle deme çavuş. Hükümetin adamı en nihayetinde. Hemencecik ölmeyebilir.
Allah Allah, Allah Allah. Demiştin lan sen. Mezarcı. Geldiniz mi? Savcı Bey. Alın bunu. Bırakın lan beni. Ne oluyor lan?
Bırakın lan çavuşu. Ne sebepten alıyorsunuz onu?
Adam öldürmeye azmettirmekten.
Sen bu işe karışma. Ayağımın altında ezmeyeyim.
Yanlış yapıyorsunuz savcı bey. Yanlış yapıyorsunuz. Ne oluyor lan kimse, ne oluyor ya? Ben kimi öldürmeye azmettirmişim? He? Kuru iftira atıyorsunuz bana. Ramazan. Bana pusu mu kurdunuz lan yoksa? He? Ramazan köpek!
Abi ne oluyor? Neredeydin sen?
Allah'ıma kitabıma çavuşu böyle gördüm ya. Ölsem gözüm arkada kalmayacak. Abi ne oluyor? Allah'a kurban anlat ne oluyor?
Savcı Ömer. Anasının, atasının ona verdiği ismi hak eden bir adam. Bir cezaevinde ilk defa böyle dürüst, namuslu, sözünün eri bir devlet adamı gördüm. İlk kez dirayetli davranan mert birisi var Ovacık cezaevinin başında. Bunca yıl sonra ilk kez adaletten yana umudum var.